Hafta sonu Doğu ve İç Anadolu'da etkili olan soğuk hava dindi. Hatta yağan kar eridi bile. Türkiye Kasım ayının ortasında tekrar sıcak havanın etkisi altında. Bahar havası bir süre daha devam edecek olsa da bu pek iyi bir şey değil. Uzmanlar sıcakların artmasının birçok açıdan ciddi sıkıntı olduğunu ifade ediyor.
Sonbaharın da üzerinde bir sıcaklıkla devam ediyor. Yağış yok. Türkiye'de bahar havası devam ediyor.
Türkiye Kasım ayında adeta baharı yaşıyor. Bir süredir etkili olan lodosla birlikte sıcaklıklar hızla yükseldi.
Bu hafta sonuna kadar da sıcaklıklar ortalamanın 5-6 derece yukarısında devam edecek.
Kasım ayının ortasındayız. Bu mevsimde hava normalde soğuk olur ama bugün İstanbul'da adeta bahar havası var. Termometreler 20 dereceyi gösteriyor. Sıcaklıklar mevsim normallerinin çok üzerinde seyrediyor.
Yarın 22 dereceye kadar çıkacak bir hava var İstanbul'da. Sıcaklıklar yükselmeye devam ediyor.
Sıcaklık artışı yalnızca Marmara'da değil. Ankara 18 derece, İzmir 25 dereceye ulaştı. Hafta sonu sıcaklık özellikle Adana ve Antalya'da daha da artacak.
Antalya 24 derece şu anda ama 28-29 dereceye kadar çıkacak. Adana'da keza öyle 30 dereceye varacak.
Ama uzmanlar bu güzel havaların arkasında aslında ciddi bir risk olduğunu söylüyor. Çünkü sıcaklık artarken yağış beklenmiyor.
Yağış da yok. Önümüzdeki 5-6 günde pek yağış görünmüyor.
Lodos'un da etkisiyle eriyen kar suları özellikle Doğu Anadolu'daki baraj ve göletler için olumlu olsa da İstanbul'da tablo kritik.
En önemlisi yağışın olmaması. İstanbul'da barajlarda %20'ye indi. Dolayısıyla suyumuzu gene idareli kullanalım.